Selamlar arkadaşlar, ben Hande. Steam'deki yeni oyunları keşfetmeye devam ediyoruz. Her gün saat on yedide yeni bir oyun keşfediyoruz YouTube kanalında. Hadi oyunlara bakalım.
Bugün sizlerle A R E D Walking Robot oyununa bakacağız. Oyunun açıklamalarında yaratıcısının meydan okumalar ve sürprizler, düşmanlarla dolu büyüleyici atölyesinde hazırladığı dahiyane testlerle yüzleşirken sevimli bir kurmalı robot olan A R E D'yi kontrol edin. Farklı fiziksel mekanizmalar ve hassas kontrol yardımıyla birçok zorluğun üstesinden gel- gelmelisiniz. Denge becerilerini aşmak, karmaşık labirentleri çözmek, küçük ellerinizle nesneleri hareket ettirmek, e, vesaire vesaire diye açıklaması devam ediyor. Oyunun Türkçe dil desteği yok. Fizik tabanlı bir oyun. Ee, bakalım girelim nasıl bir oyunmuş diyelim. Evet, oyundayız. Ee, yeni kullanıcı. Buraya H N D Games yazalım. Tamamdır. Evet. Robotumuz gidiyor. Tamam. Ee, seçtim W A S D'yi. Oo, bayağı hızlı gidiyor. Şöyle gidelim. Bakalım. Robotu yönlendiriyoruz. Süresi herhalde alttaki. Tamamdır. Anahtarları toplayacağız. Anahtarlar kayıt noktaları. Bakalım. Ee, şuradan herhalde. Hayır, tamam, dönebildik. <laughs> Buradan. Tamamdır. Dur. Dur şimdi ne yapacağız? Şuradan. Çık çık çık. Dön bakalım. Dön. Tamamdır. Daha düşmedik. Daha düşmedik. Dur. Hop, düştük. Baştan. <laughs> Bakalım. Devam.
Robotla yaptığınız bir platform oyunu tarzında olmuş. Şuradan döndüm. Ee, şimdi burayı dikkatli geçelim. Yavaşla bakalım. Seni ittirebiliyor muyum? İttirebiliyorum. Seni düşürelim. Biz rahat rahat geçelim buradan. Dön bakalım. Nereye gideceğim oradan? Vidalar var. Vidaları tamam. Vidaları da ittirebiliyoruz. Tamam. Sıkıntı yok. Geçtik. Ee, dur. Dur dur dur. Tamam. Şuradan. Space var. Tamam. Ee, şey silahı, silahı, silahımız oldu. Dur dur. Tamam. Aa, ne oldu? Tamam, dumanlar çıktı bir an silahtan. Devam bakalım. Umarım düşmeyiz şuralarda. Dön. Dön bakalım. Aa, dönemedik. <laughs> Devam. Aa, dur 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 dur. Bunları düşürmedik. Tamam herhalde. Devam. Şuraya sığabilecek miyiz? Kutu tam düşmedi. Dur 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 dur. Sakın düşme, sakın düşme. Sakın düşme. Tamam. Ay dön dön dön. Hayır, bu tarafa gel. Tam bas şöyle. Tamam. Burada ne yapıyoruz? Bakalım. Şuradan gideceğim belli ki. Aa, dur dur. Şeyi ittirdim ben. Bunun üstüne mi çıkacaktık? Tahtayı ittirdim. Ay düştüm düştüm. <laughs> Oradaki tahtayı ittirdik. Evet, orada tahta var. Top tahtanın üstünde. Tamam, o oraya ağırlık yapıyor. Ben oraya çıkacağım. Bu topu diğer tarafa ittireceğiz sanırım. Dur bakalım. Çıkalım biz bunun üstüne. Tamamdır. Tamam. Ee, şu yandaki şeye çıkıp da anahtarı alacağız. Dön. <laughs> Dur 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 dur. Hayır, dön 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 dön. Devirme sakın. Tam basıyor muyuz? Göremiyorum da. Herhalde tam basıyoruzdur. Bir de geriye döneceğiz. Tamam. Dur. Devam. Ee, burayı nasıl yapacağız? Bir dakika bir dakika, hızlanma, dur. Burada geçiş yok sanırım oraya. Dur. Şu şeyi... Ee, hayır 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 dur. Ya hızını kontrol edemiyorum. Devrildik mi? Devrileceğiz. Şu kutuyu düşüreceğiz muhtemelen. Orada bir tane kutu var. Orayı düşüreceğiz. Hayır, bu, tamam, buradan ateş et onu sen. Tamam, şimdi inelim. Dur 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 dur. Gitme. Şu tarafa. Tamam. Fizik tabanlı bir oyunmuş. Sakin sakin kendi başınıza eğlenebileceğiniz bir oyun gibi gözüküyor. Şöyle geç bakalım. Oyuncak bir kırmızı robotu yönlendiriyoruz. Ee, burada ne yapacağız? Şunu ateş et bakayım. Geç şuradan. Tamam. Şöyle devam et. Minik minik platformlar var. Ee, bu nedir? C T R L ile Jetpack.
Jetpack. C T R L yukarı akış. Aa, jetpack'imiz oldu. Dur dur. Yavaş. Ee, jetpack'le mi çıkacağım burayı? Nasıl çıkacağız? Dur. Hayır hayır hayır. Hayır. Ters döndüm. <laughs> Jetpack'imiz oldu. Yeniden ee, C T R L ama dengesini sağlamak çok zor ki. Hayır. Robotun dengesini sağlamak çok zor. Nasıl çıkacağız? Hızlan. E, ay, hayır hayır. İniş yap, iniş yap. Tamam, ölmedik. Sıkıntı değil. Hayır hayır hayır. <laughs> Düştük, düştük. Ee, hızlan bakalım. Hayır, in in düz in düz. Hayır hayır. Ya yine yapamadık. Düz nasıl ineceğim? Düz inemiyorum. Tamam. Tamam, oldu oldu oldu. Biraz da şöyle. Ay, düşme ya, düşme düşme. Düştük. Hayır, şurayı nasıl çıkacağız? Orada o tarafa gitmem lazım. Orada da parlayan bir şey var. Şimdi ya biraz yukarıya oka, biraz aşağı oka basmak lazım. <laughs> Takıldık burada. Ya bak, yanlış oka bastım şimdi de. on defa ölmüşüm. on defa ölmüşüm. Çık. Dur. Tam geri in. Olmadı. Çık. Hayır, dur dur. <laughs> Tamam, ölmedik, sıkıntı yok. Bir daha geriden <laughs> gelelim. Sıkıntı yok, dur. Ya hayır hayır, ters dön ters. Burası çok zor. Burası çok zor.
Ya dön dön dön. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hayır hayır, topla. Dur. <laughs> Yine düştü. Tamam. Tamam, dene, denemiyorum artık, denemiyorum. Ee, oyunun içeriğini anlamış olduk. Bu şekilde bu tarz bir oyun platformlardan geçiyoruz ve bir robotu kontrol ediyoruz. Ee, diyelim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
YouTube kanalıma abone olmayı, eğer videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna tıklamayı unutmayın.